Do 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 do.
Merhaba, Zehra Abla ile Çiziyorum kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu hafta sizlerle bir dinozor çizeceğiz. Kalemleriniz, boyalarınız ve resim defteriniz hazırsa dinozor çizmeye başlayabiliriz. Dinozoruma kare şeklinde bir kafa yapacağım. Böyle geldim. Buradan sonra sırtını çizeceğim dinozorumun ve bir kuyruğu olacak, o yüzden bu şekilde yukarı çıkıyor. Buradan da boynu ve bir göbeği ve kuyrukla birleşiyor. Dinozoruma küçük ayaklar yapıyorum. Bir tane buradan tırnakları olan bir eli, bir tane de buradan tırnakları olan bir ikinci eli var. Dinozorumun göbeğini belli ediyorum. Dinozoruma iki tane yuvarlak göz çiziyorum. Boyamak için içine bir tane daha çiziyorum. Kaş yapıyorum dinozoruma. Ve bir ağıza ihtiyacı var. Biraz da korkunç dişlere. Burada da dinozorumun burnu varmış. Dinozorların sırtlarında böyle tümsekler var, değil mi? Bizim de dinozorumuzun sırtında tümsekleri var. Dinozorumuzu biraz süslemek için ben dinozoruma üçgenler çiziyorum. Siz dinozorunuza yuvarlaklar çizebilirsiniz, kareler çizebilirsiniz. Dinozorum boyanmaya hazır. Ben dinozorumu yeşil renge boyayacağım. Üçgenler hariç dinozorumun her yerini yeşil yapıyorum.
Dinozorumu boyadım. Dinozorumun gözlerini boyayacağım. Onun için elime bir siyah alıyorum ve dinozorumun gözlerini boyuyorum. Artık bize bakabiliyor. Sıra geldi göbeğine ve bu üçgenlere. Göbeğini ve üçgenleri turuncu ile boyuyorum. Dinozorumuz ne yapıyor olsun mesela? Bence dinozorumuz bir topla oynuyor olsun. Onun önüne mavi büyük bir top çizelim. Ve şöyle yapalım. Dinozorumuz top peşinde koşuyor. Buraya dinozorumuzun kuyruğunun gölgesini çizelim. Bu da topun gölgesi olsun. Ne yapıyorduk? Köşeye kendi ismimizi yazıyorduk. Buraya Zehra yazıyorum. Dinozorumuz bu kadardı. Bu hafta top oynayan bir dinozor çizdik. Sen de benimle birlikte bu dinozoru çizdiysen, çizerken eğlendiysen kanalıma abone olmayı, kalp bırakmayı unutma. Zehra ablayla etiketini kullanarak çizdiklerini Instagram üzerinden bana yollayabilirsin. Gelecek videoda ne çizeceğimi merak ediyorsan beni lütfen takip et. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere.